Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere nasıl 90 FPS yapabiliriz en kolay yolunu göstereceğim. Sadece 3 dakikada 90 FPS yapabilirsiniz. Çok kolay. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi bakın şu an ayarları gireceğim. Ayarlar, grafik kısmına gireceğim. Şu an benimki 60 FPS arkadaşlar. Kendi cihazım 60 FPS'e kadar alabiliyor. Bakın şimdi Ultra HD'ye basacağım. Ultra HD olmuyor şu anda. Ama 90 FPS yaptıktan sonra, yani benim dediklerimiz yaptıktan sonra Ultra HD de yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videolardan daha fazla gelmesini istiyorsunuz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Zaman daha fazla vakit kaybetmeden videoya geçelim. İlk benim Telegram kanalıma gelmeniz lazım. En son paylaştığım 90 FPS'i indirmeniz gerekiyor. Telegram kanalımı da zaten açıklama kısmında bırakacağım. Oradan bulabilirsiniz kolayca. Bunu indirip bitirdikten sonra yani 3 nokta üst üste 3 nokta var ya, onu tıklayıp Save to Download yapacaksınız. Bakın böyle Save to Download yapacaksınız. Bu bittikten sonra buradan çıkacaksınız. Buradan çıkıp Zarchiver uygulamasına gireceksiniz. Zarchiver uygulamasına sonra da download, bu indirdiğimiz dosya buraya gelecek, download'a gelecek. Burada 90 FPS bakın buraya gelmiş. Buradan da burayı çıkart diyeceğiz. Çıkart. Şifresi de 90 arkadaşlar. Tamam diyelim. Bakın orada çıktı. Yukarıda 90 FPS, ona tıklayacağız. İstediğiniz yapabilirsiniz bazı arkadaşlar. Yani 60 FPS yapabilir, 90 FPS yapabilir. Yani orası size kalmış. İstediğiniz yapın. 60 FPS ya da 90 FPS. Yine de benden duymak istiyorsunuz. Bence cihazınız çok iyi değilse 60 FPS yapsanız daha iyi olur diye düşünüyorum. Benimki zaten kendisi 60 FPS alıyordu. O yüzden 90 FPS seçiyorum. 90 FPS'e bastıktan sonra file var orada. File'de ya da kopyala ya da kes diyeceğiz. Fark etmez. Sonra da cihaza geleceğiz. Buradan Android seçeceğiz. Sonra da data. Sonra da PUBG Tencent IG var ya, onu seçeceğiz. Buraya kopyalayacağız arkadaşlar. Kopyaladığımızı buraya yapıştıracağız. Oyuna girdim. Oyuna girdim şimdi arkadaşlar. Size şimdi göstereceğim. Benimki 60 FPS zaten size göstermiştim ilk. Şimdi 90 FPS'e kadar alabiliyor. Hem de arkadaşlar bakın Ultra HD alamıyordu benimki. Desteklemiyordu. Şimdi indirip Ultra HD de yapabilirim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer bu videonun size faydası olduysa kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada böyle bu tarz videoların daha gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında söyleyebilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.